Sporx. Galatasaray'da orta sahaya takviye. Nicolas Raskin. Galatasaray'da transfer hareketliliği. Yaz transfer döneminde Mertens ve Mata gibi dünya yıldızlarını kadrosuna katan Galatasaray, geleceğe yönelik hamlelerle takımı gençleştirecek. Raskin için girişimler başladı. Sarı Kırmızılı kulüpte listenin ilk sırasına Belçika'dan Nicolas Raskin yazıldı. Standard Liège'in 21 yaşındaki çok yönlü orta saha oyuncusu için girişimler başladı. Sözleşmesini henüz uzatmadı. U15'ten U-21'e kadar alt yaş kategorilerinde düzenli olarak Belçika milli formasını giyen Raskin, sezon sonunda bitecek sözleşmesini henüz uzatmadı. Galatasaray fırsat kolluyor. Standard Liège, 2001 doğumlu oyuncunun sözleşmesini yenileyip Avrupa'nın büyük liglerine satmanın planlarını yapıyor. Galatasaray ise bonservisini almanın çok zor olduğu Raskin'in serbest kalma ihtimalini fırsata çevirmek istiyor. 3 farklı pozisyonda oynayabiliyor. 6, 8 ve 10 numara pozisyonlarında oynayabilen Nicolas Raskin uzun süredir sarı kırmızılı kulübün scoutları tarafından takip ediliyor. Belçikalı yıldız adayı bu sezon Standard Liège ile 15 maça çıkarken 1 gol eksi 4 asistlik performans sergiledi. Sabah. Fanatik. Juan Mata'dan Atam ifadesine cevap. Süper Lig'in 13. haftasında sahasında Beşiktaş'ı konuk edecek Galatasaray'da İspanyol yıldız Juan Mata açıklamalarda bulundu. Son oynadıkları Karagümrük karşılaşmasında gol de atan ve Süper Lig'de ilk golünü atmış olan İspanyol futbolcu, ligdeki gelişmeleri, takımdaki son durumu ve Beşiktaş derbisi ile ilgili düşüncelerini söyledi. Juan Mata'nın açıklamaları. İstanbul'u ve kulübü artık tanıyorum. Beni çok iyi karşıladıkları için çok mutluyum. İstanbul'a bayılıyorum. Taraftarlar beni çok sıcak karşılıyor. İlk golümü attığım için de çok mutluyum, bir sonraki maça hazırlanıyoruz. Çok kaliteli bir kadromuz var. Gol kaçırma sorunumuzu düzeltmemiz gerekiyor. Çok gol atmış ve gol şansı yaratan oyuncularımız var. Biz de fırsat yaratmaya devam etmeliyiz. Goller gelecektir. Özellikle Beşiktaş maçında. Üç büyükler dışında da direkt göze çarpan iki takım var. Liderlikte olan takımlar, şampiyonluk için mücadele edecek takımlar. 3-4 maç üst üste kazanıp puan farkı yaratmak önemli. Bizim de yapmak istediğimiz bu. Türkiye'nin en büyük kulübü olan Galatasaray'ın en büyük amacı katıldığı her organizasyonda şampiyon olmasıdır. Ben de bu yüzden buraya geldim. Ligde kazandığımız maçı görünce Nef Stadındaki şampiyonluk kutlamalarının nasıl olacağını çok merak ettim. Dünya Kupası'nda Brezilya, Fransa, Arjantin, Portekiz ve İspanya favorilerim. Umarım ülkem İspanya kazanır. Atam ifadesine cevabı. Galatasaray taraftarı beni çok iyi karşıladı. Atam şeklindeki isim oyunu beni çok mutlu etti. Türk halkıyla bir bağ kurmamı sağladı. Hamza çok potansiyelli. Umarım Galatasaray'da çok iyi bir kariyeri olur. Çok yetenekli gençler var. Bunlardan biri de Baran. Çok büyük kulüplerde oynadım ama burada çok özel bir taraftar var. Onlara çok güzel bir futbol izletmek istiyorum.
Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.